Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Rabbimiz Sübhane ve Teala Kur'an-ı Kerim'inde bize ayetleriyle nasihatler veriyor. Bizim hayatımızı bu ayetlere göre tanzim etmemizi, yaşantımızı ayetlerin ışığında dünya hayatımızı, hayatımızı onun istediği kurallara, onun istediği kanunlara uygun yaşamamızı istediği, istediği için Kur'an-ı Kerim'inde bize altı bin altı yüz altmış altı ayetinde Rabbimiz bize nasihat buyuruyor. Hayatımızı bu ayetlere uygun bir şekilde yaşamamızı bizden istiyor kardeşler. İnsanların bu ayetlerin tamamı bazı insanlara okunsa bile, yirmi dört saat okunsa bile, hani denir ya çevrim dışı telefonlarda, bir insanın o algıları kapalıysa, bu insan çevrim dışıysa Allah'ın emirlerini, Allah'ın buyruklarını, Allah'ın ayetlerini duyamaz, anlayamaz. Ona altı bin altı yüz altmış altı ayeti yirmi dört saat sürekli bir şekilde okusan, onun algıları kapalı olduğu için o ayetlerden hiçbir şey anlamayacaktır. Yani Yasin suresinde Rabbimiz diyor ya, onların önlerinden, arkalarından, etraflarından bir set konmuştur ve onlar hakkı ve hakikati duyamaz, göremez hale gelmişlerdir. Fakat neden göremez, duyamaz hale gelmişlerdir? Çünkü onlar kendi algılarını kapatmışlar, Rablerinden uzaklaşmışlar, Rablerinin ayetlerinden nasihat almaktan kaçınmışlar. Allah'a yönelmedikleri için onların da Kur'an-ı Kerim'e karşı, ayetlere karşı bütün algıları kapanmış ve onlara anlatsanız da anlamaz hale gelmişlerdir. Ama onlar tövbe etseler ve algılarını açıp ayetlerde Rabbimiz bize ne demek istiyor deyip Rablerine yönelseler, Allah onların tövbelerini kabul edip Allah onlara bu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini anlama kabiliyetini verecek ve hidayete kavuşacaklardır. Kur'an-ı Kerim'de yani insan bütün tamamına gerek yok. Öyle ki insan Allah'a yöneldiğinde bir tanecik ayet bile, kısacık bir ayet bile insanın hayatını şekillendirebilir. İşte Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresi elli altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallahu lazim. Rabbimiz bu ayet-i kerimede kardeşler, kısacık ama bütün hayatımızı değiştirecek, bütün hayatımızı güzelleştirecek, bizi bu dünyada ahireti kazanacak, bize kabiliyeti verecek bu ayet-i kerimeyi eğer biz anlasak ve bu aya, bu ayet-i kerimeye göre yaşasak, inanın ki kardeşler, hem dünyamız cennet olur, hem de ebedi hayatımız, akibetimiz de cennet olur. İşte bu ayette Rabbimiz diyor ki, biz cinleri ve insanları ancak bize kulluk etsinler, bize ibadet etsinler diye yarattık diyor. Bunu meal yapan, bu ayeti meal yazanların yarısı bana ancak kulluk etsinler diye yazmışlar. Yarısı da ancak bana ibadet etsinler diye yazmışlar. Fakat bu ayeti ikisini de kullanarak anlatmak, söylemek, meale çevirmek en doğrusudur. Çünkü sadece ancak kulluk etmek için yarattık dendiğinde bu kavram, bu kavram yanlış anlaşılabilir. Adam der ki işte ben Allah'ıma kulluk ediyorum, yalan söylemiyorum, haram yemiyorum, dürüst bir insanım, herkese iyilik yapıyorum, ben kulluğumu yapıyorum dese, bu ayetten böyle işte ancak kulluk etsinler diye yarattığım ayetini buradan yola çıkarak böyle düşünse işte olmayacak. Çünkü orada ibadet etsinler diye ibadet etsinler kısmını da almadıktan sonra adamın hiçbir ibadeti yok. Bu şekilde ben iyi bir kulum, benim kalbim temiz dediği zaman işte kardeşim ona bu hakikati yüzüne aykırmak lazım. Sen bu şekilde kendini aldatabildirsin ama Rabbini aldatamazsın. Senin kalbinin temizliği eğer seni ibadetlerini yaptırmıyorsa, başta namaz olmak üzere, oruç olmak üzere ve Allah'ın senden istediği bütün ibadetler olmak üzere, eğer o senin iyi, iyi ahlakın, senin o güzel temiz kalbin var, benim temiz kalbim var dediğin o temiz kalbin sana ibadetlerini yaptırmıyorsa hiçbir anlamı yok. Yani şunu demek istiyoruz bu ayet-i kerimede diyor ya, biz cinleri ve insanları ancak kulluk, bana kulluk etsinler ve ibadet etsinler diye yarattık. Bunu ikisini de telaffuz etmek lazım. Hem kulluk etsinler hem de ibadet etsinler. Allah demek ki burada bu ayet-i kerimede neyi murad ediyor?
İnsanların diyor dünyada yaşayışları sadece bir teferruattan ibarettir. Aslında insanların asıl gayesi Allah'ına, Rabbine kulluk etmek. Kulluk etmek de nasıl oluyor kardeşler? Kulluğunuzu ispat etmek, kulluğumuzu ispat etmek, Allah'ın istediği ibadetleri başta namaz olmak üzere Allah'ın istediği bütün ibadetleri yerine getirmekle insan Allah'a karşı kul olduğunu ispat edebilir. Yoksa bir insan ben iyi ahlaklıyım, temiz kalpliyim, ne çalıyorum, ne çırpıyorum, ne haram yiyorum diye ben Allah'ın kuluyum diye ispat edemez. O temiz kalpli oluşu, o iyi ahlaklı oluşunu ibadetlerle perçinleyecek ve Allah'a kul olduğunu ispat edecek. Yoksa kardeşler diğer hocaların anlattığı gibi işte günahkar kul yanar yanar cennete girer. O işte cennet, cehennemde biraz yandıktan sonra cennete girer. Kardeşim cehennemi Antalya plajı mı sandınız? Öyle yanıp yanıp cennete gitmek. Allah'ın cenneti cehenneminde bütün ibadetlerini yaptığı halde günahlara bulaşan insanlar için Allahu alem geçerlidir o. Yoksa ibadetlerini etmeyen, ibadetlerini yerine getirmeyen, başta namaz olmak üzere bütün ibadetlerinden kaçınan, onları yapmayan, onları hafife alan insanlar için bu şey geçerli değildir. Allah korusun ibadetlerini yapmayan, ibadetleri hafife alan kullar Allah korusun ebedi cehennemlik olacaklar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayalım. Aklımızdan çıkarmayalım. Önce kendi nefsim olmak üzere ve bütün herkes için bu geçerlidir. Kendi kendimizi aldatmayalım. Allah'a kulluk demek Allah'ın istediği ibadetleri yapmak gerek demektir kardeşler. Yani bu ayet-i kerimede bunu ilk önce anlıyoruz. Diyor ya Rabbimiz, biz cinleri ve insanları ancak bize ibadet etsinler diye yarattık. Bize kulluk etsinler diye yarattık. Demek ki buradan anlayacağımız biz Allah'a kul olduğumuzu ibadetlerimizi yaparak kanıtlayacağız. Rabbimiz de bizi kulu olarak kabul edecek. Ve ikincisi de bu ayetten çıkarabileceğimiz, Rabbimiz bu ayette şunu da söylemiş oluyor. Diyor ki benden başkasına kulluk etmeyin. İşte kardeşler buradan ne anlıyoruz? Biz aslında Allah'ın dışındaki insanlara, ideolojilere, kurallara, kanunlara da Allah yerine tapar olabiliriz. Bunun farkında olmayabiliriz. Yani bunu nasıl anlayabiliriz kardeşler? Eğer Biliyorsa bir insan bu dünyayı zerreden küreye, bütün alemi, bütün evreni Rabbimiz yarattığına göre bu dünyada, bu evrende, bu Allah'ın kanunlarından başka kanun geçerli olamaz. Biz buna inanmalıyız, buna güvenmeliyiz. Allah'tan başka kimse kanun yapamaz. İşte Allah'tan başka kanun yapanların kanunlarına uymak demek, Allah'tan başkasına kulluk etmek demektir kardeşler. Rabbimiz bu ayet-i kerimede hem bize ibadetleri yapmamız gerektiğini bize söylüyor. Diyor ben cinleri ve insanları sadece bana ibadet etsinler, bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Ve ikinci anlamında da kardeşler, beni eğer Rableri olarak kabul ediyorlarsa benden başkasına da kulluk etmesinler diyor kardeşler. Rabbim bizleri bu ayet-i kerimeye uyan, Allah'tan başkasına kulluk etmeyen, sadece Allah'ın kanunlarına inanan, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde ayetlerinden yararlanan, onlardan nasihat alan, hayatını buna göre çeki düzen veren ve Allah'ın ayetlerine sımsıkı sarılıp Peygamber Efendimizin sünnetleriyle birlikte bunu süsleyen kullarından eylesin bizi kardeşler. Rabbim bu ayetten ve Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinden nasihat alan kullarından bizi eylesin. Bu ayet, bu ayetlerin ışığında dünyasını mahmur eden, ebedi hayatı cennet olan kullarından eylesin cümlemizi inşallah. Allahümme amin. Bugünlük de bu kadar olsun kardeşlerim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etubu ileyh. Ve ahuru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Daimen ve ebeden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.